Şoför ara.
Şoförü arıyorum.
Bütün kulağım abi. Çünkü sen görmüyorsun.
Ne kadar yaptı Hacı abi?
25 lira abi.
Buyur abi. Niye kızıyorsun ki?
Öyle Kızmak abi ne? Öyle bir şey yok. Kızmak var.
Kızar gibi. Kızar gibi bir halim var da.
Abi senin var da senin kızmak yok. Abi ben sana kızmam merak etme. Ama sinirlenebilirim yani.
<laughs> Sinirlenebilirim diyorsun yani.
Evet buyur abiciğim. Ben Vahdettin Tanhaş. 1973 Erzurum doğumluyum. 1995 askerden geldikten sonra başımda ağrı meydana geldi. Baş ağrısı geçiştirdim. Oysa ki beyinde tümör varmış. Tedavide geç kaldım, gözlerimi kaybettim. Gözlerimi kaybettikten sonra 2 sene evde oturdum. Hiçbir iş yapmadım. Yapamıyorum zaten de. Daha sonra evde otururken radyo dinlerken radyoda şeyi duydum. Görme Engelliler Rehabilitasyon Merkezi'ni duydum. Oraya yardım, orada görüştüm. Onlara bilgi aldım. Gittim orada eğitim aldım. Şimdi çok bağımsızlığımı aldım. Kendim hareket ediyorum. Kimse muhtaçlığım yok. Geziyorum, çalışıyorum. Geziyorum, yiyorum, içiyorum. Kimse muhtaçlığıma yürüyorum. En büyük özelliğim bu. Ama o 2 sene çok kötü geçti. Yeni kör olmuştum. Evde bir şey yapamıyordum. Şimdi onu anlatmak için yaşamak da istemiyorum. <laughs>
Çok mu kötüydü o?
Çok kötü abi. Çünkü normalde doğuştan görmüş olsan zorlamaz ama sonradan kör olduğun için bayağı zorlanıyorsun. Her şeye zorlanıyorsun. Yemek yemede, su almada, lavaboya gitmede, evinde dolaşınca çok zorlanıyorsun. Bir anda bir bakıyorum, sonra bakıyorum, sola ne zaman haberim olmuyor. Hiç haberim olmuyor. Çünkü bir anda gözünü kaybedince büyük büyük bocalama içine giriyorsun. Radyoda bu Kadıköy'de Görme Engelliler Derneği'ni duydum. Orayla görüştüm. Onlar da biz bir şey yapamayız. Bizi başka yere yönlendirdiler.
O karşıda rehabilitasyon merkezi var. Reşitpaşa'da. Altı Nokta Körler Rehabilitasyon Merkezi. Gittim orada görüştüm. Onlar da bana eğitim verdiler. İşte bağımsızlığımı kazandım. Basında geziyorum. Kabartma yazı okudum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ekmek var mı?
Abi gelecek ekmeğim.
Tamam.
Gelecek, bekle amca.
Evet, bir yarım saat sonra gelecek abi. Eşimle tanışmam işte bu okulda oldu yani. O da rehabilitasyon merkezine gelmişti.
Eşin doğuştan görme engelli.
O doğuştan geliyor, evet. Doğuştan görme engelli. Görüştük, tanıştık, konuştuk, anlaştık. Allah nasip etti. Şimdi evlendik. Şimdi çocuğumuz var. Şimdi hayatımızı yaşıyoruz çok şükür.
Çocuk kaç yaşında?
Çocuk 13 yaşında şu anda. Kızımız var, 13 yaşında bir kızımız var. Kızımız okuyor. Eşim ev hanımı. Ben de burada ekmek satıyorum, geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Kendim emekli oldum. Çalışmak. Çalıştığın zaman hiçbir şey düşünmüyorsun. Sadece işine baktığın zaman daha başka düşünce olmuyor. Ama evde tek başına oturursan o zaman her şeyi düşünüyorsun. Arabayı sürüyordum, ekmek arabasını sürüyordum. Sonra gözlerimi kaybedince abi beni tezgaha koydu. Burada satmaya başladım. Burada kalmaya başladım. Önceden şoför yapıyorum, arabanın ekmeğini sürüyordum. Adam çocuğun para ihtiyacı vardır. Geri bana ekmek alır. O okul harçlığı yoktur. Der ki abi işte iki ekmek aldım. 100 lira, 200 lira der. Ben de tabii bakmadan, önlem almadan bakarsam parasını verin çıkar gider. Ama yok önlem alırsam ben telefonum var. Telefon uygulamam var. İndirdim mi ona baktım onda satayım önlemini almıştır yani. Toplum özellikle çok, çünkü cahil insanlar, hepimiz cahiliz. Adama yardım işte, yardım ediyor, ya yardım olur, yardım et diyorum. Ha böyle sanki nasıl anlatayım ki hani cüzden bir hastalık hastalanıyor ki bana şöyle tutuyor. Ucuna böyle tutuyor ucunu şu şekilde tutuyor. Sarı tutmadan yeri benden tutsam daha rahat olur ama o benden tutuyor ve ben bırak ben kendim yapar giderim diyorum. Yok. Bir şey yok. Zaten tek hedefim şimdi kızım çocuğum. Evim başka bir hedefim yok. Onlara bakmaz sonra çocuğum okusun ben başka bir şey istemiyorum. Valla çalışsınlar. Başka bir şey yok. Engelli mengeli düşünen çalışsınlar. Engelli sahibi fark etmez. Yeter ki çalışsınlar. Ben onlara diyeceğim tek şey hayatta insanın tek ihanet etmeyeceği çalışmaktır. Çalışan sana kimse ihanet etmez. Ama çalışmadan herkes sana düşman olur.